Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Adil, namı diğer S B G. Arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Şimdi onu bakacağım, yani biraz araştıracağım. Size de söyleyeceğim işte. Ya birlikte inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, e, yukarıdaki seviye görseli değişmiş mesela. Arkasındaki logo değişmiş. Sonra yeni kostümler gelmiş. E, galiba herkese mega kutu var. Onu tam bilmiyorum ama bana gelmiş yani. Bir de şöyle aksesuar denilen şeyler gelmiş. Bakalım mesela bu ne işe yarıyor? Bul bin beş yüz puan iyileşir. Maç başına kullanma hakkı üç. Yani maç başına üç kere kullanılabilen şeyler gelmiş. Yani benim anladığım bu. Bu kadar. Ee, bir de yeni kostümler gelmiş. Mesela maskot Darryl. Aynen. Yakında diyor. yirmi iki saat var. Şimdi biz bu, e, mega kutuyu bir açalım isterseniz. Bakalım ne çıkacak. Hani pek bir şey çıkacağını sanmıyorum ama. Aynen dediğim gibi hiçbir şey çıkmadı. Aynen. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, şimdi o zaman biz Dynamike'da, hatta Noel Baba Dynamike'da, Noel Baba Mike'da daha doğrusu kupa kasalım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada Yuvarlak Kanyon haritasında. Bu arada, e, bu yeni gelen güncellemeyi tamamen böyle detaylarıyla incelememi isterseniz bu videoya beş like gelirse öyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi hemen maça geçelim isterseniz. Abi bu ciddi olamaz ama ya. Neyse arkadaşlar, sonraki maça geçelim. Arkadaşlar bu arada oyun bug'a girmişti. Hemen çıktım geri girdim. Bu arada oyunun yükleme ekranı vesaire de full değişmiş. Bakın gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Ben videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçtik hemen. Ee, yukarıda biri var. Ben hemen şuradaki kutuyu alayım. Böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, o kutuyu almayacak galiba. Biz gidip onu da alalım. mister P'ymiş zaten. Pek bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Ya abi bir git şuradan. Aynen aynen. Aynen gülüm. Gel. Ben daha avantajlıyım tabii. Wi-Fi. Wi-Fi yapma abi ya. Hadi hadi. O, düzeldi galiba. Düzeldi galiba. Aynen. Hayır düzelmedi. Düzeldi mi düzelmedi mi? Ah düzeldi. Güzel. sekiz biti sekiz bit öldürdü. İşte birbirlerini öldürdüler. Aa, Wi-Fi hayır Wi-Fi. Ah. Güzel abi. Az kalsın ölüyorduk Wi-Fi yüzünden.
Aa, hayır. Güzel güzel güzel. Şunları alalım. Biraz bekleyelim bak. Bu Wi-Fi yüzünden bir gün öleceğiz ama ne zaman? Çok yakındır yani. Ölme tarihimiz yakındır abi bu Wi-Fi yüzünden. Şuradaki e, Emz'i bir öldürebilirsek. Hop kolaydı. Hesaplaşmaya kaldık. Kim var? Allah'ım lütfen uzakçı biri olsun ya. Yakıncı varsa çok büyük sıkıntı çıkacak. Teşekkür ederim Allah'ım duamı kabul ettiğin için. Lan ultiye bastım. Abi bastım ya. Abi bastım atmadı ya. Neyse sonraki maça geçelim artık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar sonraki maça geçtik hemen. Ee, şuradaki kutuları bir alalım. Oyunun mekaniğinde vesaire pek bir değişiklik göremedim. Ama şu Emz'i hemen alalım abi. Beni de öldürmüşlerdi. Kimseye acımayacaksın ya. Yapacak bir şey yok. Oyun yüklenmiyorsa ağlamak yok abi. Ha, gerçi biz ağladık ama olsun, sıkıntı yok. Emz bırakır mısın o kutuyu kardeşim? Teşekkür ederim. Bak bırak. Yürü git. Allah o şeyi alıp gelecek ya. Neyse gelmez belki. Şunu alalım hemen. Şu aşağıda bir kutu daha vardı. Kimse almadıysa. Almışlar. mister P sen bittin oğlum. Sen çakma penguen, sen bittin. Gel buraya. Şahin'i kovalayalım abi. İsmi de Şahin'miş. Arkadaş kovalayalım. Ben bunu alırım bu arada ya. Gel gel gel. O ee, çantanın içinde ne var acaba? Gel buraya. Bomba mı saklıyorsun lan? Şunu kovalayalım abi. <laughs> Öldürdüler lan. Yazık oldu. <laughs> Ya çok yazık oldu. Neyse. Bunlar birbirlerini yerken biz de hemen gel gel gel. Gel Allah'ına kavuşturayım. Kolaydı abi. Kolaydı. Hemen sonraki maça geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun yine bug'a girdi. Ben şimdi tekrar bir maça daha gireceğim. Galiba hani geçen maç Emzi öldürmüştük ya. Bizi yine öldürdüler galiba ama bilmiyorum. Bu aralar oyunda bir sıkıntı var gibi. Benden mi yoksa oyundan mı bilmiyorum. Hani giriyorum. Girmiyor, çok bekliyor, sonra direkt ölmüş oluyorsun. Bazen direkt hızlıca giriyor. Anlamıyorum yani. Oyunla, güncellemelerle alakalı bir şey diye düşünüyorum. Umarım öyledir yani. Benimle alakalıysa düzeltmeye çalışırım. Neyse arkadaşlar hemen bir sonraki maça girelim. İki maç, üç maç daha atalım, hemen bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar sonraki maça geçtik hemen. Bakın mesela bu sefer de geç başlattı yine. Tara'ya biraz bulaşalım ya. Abi o kutuyu aldırmam bir kere. Onu geçeceksin. Bu Darryl de salak. Hani girseydi şu anda ölmüştü arkadaş ama girmeyecek. Niye girmedin?
Keşke girseydi. Ama girmedi. Neyse, sıkıntı yok. Biz bunu her türlü alabiliriz diye düşünüyorum. Bari en azından şunu alalım da kafamız rahat olsun. Bir enerji bir enerjidir. Eyvallah Carl. Carl'la takım olduk. Bakalım. Abi şunu şuradan alıp kaçalım. Aynen. Çünkü ortalık karışacak, vaziyet alalım hemen. Şurada şurada. <clears throat> Şu B'yi öldürürsek. Gel buraya. Öldü abi. Sen de öldün. Ya gelirsen öleceksin. Onu bir kafana koy. Gelmezsen de öleceksin de ultiyi atalım mı? Atalım hadi ya. Öl. İyi iyi, sıkıntı yok. beş enerji olduk. Şurada bir Carl vardı. Carl neredesin oğlum? Çık. Heh. Sıkıntı çıkaracak yoksa bize. Oraya fazla gitmeyin. Güzel, ortada kaldı. Bakın. Bu oyunda en kötü şey ortada kalmak ya. Bayağı bildiğiniz en kötü şey olabilir yani. Ultiyi de kullandı. Biz bu Carl'ı alı, alırız değil mi? Oğlum dur lan. Dur lan. Abi dalga geçerek oynadım. Adam beni öldürdü ya. Yine bak yine. Aynı şeyi tekrar yaptım, yine öldüm ya. Neyse arkadaşlar, sonraki maça geçelim hemen. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir bug oluyor galiba. Bug mı? Ne? Bir tam anlayabilmiş değilim ama. ona on diyor. Hani oyun buldu, buldu galiba oyunu. Tekrar oynaya bastığımız zaman böyle bir bug oluşuyor galiba. Tam emin değilim. Benden mi, oyundan mı kaynaklı? Sizde de oluyor mu? Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Ben hemen bir çıkayım, düzelteyim. Bir maç daha atalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtik. Ee, mobil verimi açtım bu arada. Galiba Wi-Fi'de bir sıkıntı olabilir. Tam emin değilim ama mümkün yani. Wi-Fi'de sıkıntı varsa bundan sonra mobil veriden çekeriz. O da hiç sıkıntı değil. Abi sekiz bit. Öl hadi. Öl hadi. Koşamıyor da zaten. Allah Allah, çıldırmalık ya. Öyle bir atış tarzı yok bu arada. Öyle bir giriş de yok. Sen öleceksin bak. Git şuradan. Kızım gider misin? Penny. Abi ultimi harcattın işte. Ne? Oldu mu? Güzel oldu mu? Olmadı. Öldü. Bu e, Darling'in yeni kostümü mü veya yeni şey mi? Onu tam bilemiyorum. Hani o dükkanda gördüğümüz, ismini unuttum. Neydi o? Neydi abi? Ee, bir dakika ya, hatırlayacağım. Aksesuar. Yeni aksesuar mı? Yoksa Darryl böyle mi oldu? Tam emin değilim.
Hop sen şöyle bir... Abi bana mı itti gerçekten ya? Arkadaşlar bu bitiş yakışmadı. Neyse bir, bir maç daha atalım ya. Aynen. Hemen sonraki maça geçelim, ben geleceğim. Yok arkadaşlar girmiyor. Ne yaparsam yapayım burada kalıyor. İsterseniz videomuzu bitirelim. Bakın gördüğünüz gibi ne mobil veri ne Wi-Fi, hiçbir şeyle alakası yok. Ya benden de dolayı kaynaklanıyor olabilir ama bence oyundan dolayı, yani son güncellemeden dolayı böyle olmuş olabilir. Tam emin değilim. Neyse arkadaşlar ben bir ana sayfaya geçeyim, orada videomuzu bitirelim isterseniz. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bu arada kusura bakmayın, daha uzun bir video yapmak isterdim ama hani girmiyor yani, ben benlik değil diye düşünüyorum. Girmiyor, bildiğiniz girmiyor. Yapacak bir şey yok. Neyse videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.